Buradan ışıklardan sizi görmek gerçekten zor. Herkese merhaba. Yemek sonrası rehavet olduğunu biliyorum. Bende de garip bir heyecan var. Bu çatının altında ve Antep'te olmak kolay bir şey değil. Ben çok uzun bir bürokratik hayatım oldu. Akademik yaşamım var, televizyonlarda konuşmalar yaptım. Ama burada gerçekten biraz heyecanlıyım. Onun sebebi şu. Biraz önce Nesibe Hoca dedi ya, ben iki bin sekiz yılında okulun konferans salonu yetişmediği için Milli Eğitim Bakanlığı Şura Salonu'nda konuştum dedi. İşte o konuşmayı dinleyen ilk velilerden biriydim ben. Benim kızım Nesibe Aydın okullarında dördüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar okudu. Şimdi Hollanda'da yüksek lisans yapıyor. Ee, aynı zamanda ben bugün gururla izlediğimiz Nesibe Aydın Kadın Basketbol takımının içinde olduğu Nesibe Aydın Spor Kulübü'nün kurucu başkanıyım. Yani böyle bir duygusal bağım var Nesibe Aydın camiasıyla. Öte yandan Gaziantep de benim için çok önemli. Ben genç bir hesap uzmanı olarak ilk görev yerim Gaziantep oldu. Ve ilk uçağa binişim de Gaziantep'te, yani Ankara-Gaziantep yolculuğu oldu. Üç ay kadar kaldım Gaziantep'te. Genç, zayıf bir hesap uzmanı olarak geldikten sonra üç ay sonra neredeyse beni Antep'ten Ankara'ya yuvarlasalar gidecek kadar kilo almıştım. Ama bin dokuz, yıl bin dokuz yüz seksen yedi idi. seksen yediden sonra bir daha Antep'e gelmek nasip olmamıştı. Bu konuşma için, davet için Burcu Hocama başta çok teşekkür ediyorum. Burada olma şansı yakaladım sizlerle. Şimdi bizim konumuz, yani hep zihin manzaralar ama ben zihin haritaları demeyi daha çok tercih ediyorum. Belki ekonomist olarak bakış açısıyla çok ilgili ve ekonomi. Şimdi zihin haritaları dediğimiz şey, zihin manzaraları, dünyayı nasıl algıladığımız ve yorumladığımızla ilgili. Ekonomi ne? Bireylerin ve toplumların kaynakları ta- nasıl tahsis ettiğiyle ilgili. Ben Mülkiye Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne ilk girdiğimde ekonomi dersine girişte hocamız şöyle bir şey çizmişti. Dikey eksenine, yani Y eksenine silah, X eksenine de gıda yazmıştı. Sizin toplumun ihtiyaçlarını belirlemek, elinizdeki kaynaklar kısıtlı, bu grafiğe göre belirleyeceksiniz dedi. Yani bütün kaynaklarınızda silah elde edebilirsiniz, sonsuza kadar gider bu. Bütün kaynaklarınızda gıda, o tereyağı diye yazmış, gıda diye söylüyorum. İşte toplumun ihtiyaçlarını biz ikisinin ortada birleştiği bir yerde bulmaya çalışıyoruz. İhtiyaçlara göre bazı toplumlar bu tip ihtiyaçlara gıda, barınma, sağlık, eğitim gibi ihtiyaçlara önem verirken bazı toplumlar Kuzey Kore gibi kaynakların önemli bir bölümünü silahlanmaya ayırıyorlar. İşte ekonomi bilimi dediğimiz şey, tarifi de tam da şudur aslında. Kaynaklar kıt, insanoğlunun ihtiyaçları sınırsız. İşte bu kaynaklarla insanoğlunun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Peki bizim aldığımız bütün kararlar rasyonel mi? Zihin haritalarımız bizi doğru mu yönlendiriyor? Ekonomiyle nasıl bir ilişkisi var?
Ekonomiyle nasıl bir ilişkisi var? Her şeyden önce şunu hatırlatmak isterim. Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız göreve geldiğinde eski Maliye Bakanı'ndan görevi teslim alırken şöyle demişti, hatırlar mısınız bilmiyorum. Türkiye'nin rasyonele dönmek dışında çaresi kalmamıştır demişti. Demek ekonomiyle de ilgili irrasyonel kararlar alınabiliyor. Kendimizden bireysel olarak bakalım, kendimize biçelim. Mesela eşim beni markete gönderdiğinde artık fiyatlar acayip yükseldi. Tabii onu çok yapamıyorum da. Bana liste verirdi. Ben genellikle liste dışında alışverişler yapardım. Yani işte markete gittiğinizde kendinize cazip gelen, o anda ihtiyacınız olmadan şeyleri alabiliyorsunuz. E, indirimlerde bunun biraz cinsiyetle de ilgisi var gibi geliyor. Kadınlar hele indirimlerde ihtiyaçları olmayan şeyleri alabiliyorlar. Ya da marketlerin kasalarını düşünür müsünüz? Kasaların orada hep sakızlar, çikolatalar falan vardır. Yani almak istemediğiniz şeyleri aslında çıkar oraya koyarlar ve alırsınız. Demek ki birçok kararımız rasyonel değil. Mesela çok yakında yaşadığımız Kara Cuma olayı. Bütün dünyayı sarsan bir alışveriş çılgınlığı. Şimdi Black Friday. Ya bu Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkan bir şey biliyorsunuz. Şükran Günü'nden sonra işte Noel alışverişine yakın bir dönemde Kasım ayının sonunda yapılan alışverişin adı bu. Neden Black Friday biliyor musunuz? Çünkü Black Friday denmesinin sebebi gün doğmadan insanların alışveriş yerlerini alıp gece karanlık saatlere kadar açık durmaları. Çok alışık olduk bir şey değil. Onun için Kara Cuma demişler. Ama Türkçe'ye çevrilince işte o zihinsel haritalarımız doğru okumadığı için onu Kara Cuma demek çok uygun gelmedi. İşte ne dedik? Efsane Cuma, Muhteşem Cuma gibi değil mi? Çünkü dünyayı nasıl algıladığımız bizim birçok şeyimizle, kültürel ve sosyal normlarla çok yakından ilgili. İşte ekonomiyle bu kadar ilgilendiren zihinsel haritalar nasıl olur acaba? Şimdi ben çocukluğumu hatırlıyorum. Tabii biz sokakta oynayan bir nesildik. Kan içinde kalırdık. Bir grup çocuk işte top oynuyoruz, başka şeyler oynuyoruz falan. Oyuncaklarımız da çok fazla olmazdı. Onları kendimiz icat ettik. Kandar içinde kaldığımızda bazıları işte kaldı. Şimdi marketler var daha çok. Bakkallar çok azaldı tabii. Bakkallarla bir yakınlığımız olurdu biliyorsunuz. Bakkaldan işte kola almaya, gazoz almaya gider, sakız alır, çikolata alır falan. Ben de anneme gittiğim zaman, anne para ver, işte kola alacağım, çikolata alacağım dediğim zaman nadiren para verirdi bana. Şu cevapla çok karşılaşmıştım. Para ağaçta mı yetişiyor? Belki benzeri sözleri siz de duydunuz. O zaman annenizin bu sözü zihninizde nasıl kodlanıyor biliyor musunuz? Para sınırlı, kaynak sınırlı, tasarruf etmeniz gerekiyor. Bazı ailelerde çocuklarını şöyle yetiştirir.
Fırsatları değerlendirmelisin. İşte bazen ihtiyacınız olmadığı halde indirim reyonunda üçüncü tişörtü niye aldığınızı bu açıklıyor. Şimdi bizim zihinsel haritalarımızı, zihinsel manzaralarımızı iki temel etken etkiliyor. Bunlardan birincisi kültürel normlar. Şimdi toplum o kadar, toplumun kültürel normları o kadar etkili ki hayatımız üzerinde. Bazı toplumlar mesela tasarrufa çok önem verirler ve o toplum tasarruf yapmayı, o, o toplumda yetişen bireyler tasarruf yapmayı öncelerler. Mesela Türkiye'nin önemli sorunlarından birisi, iş dünyamız, ekonomistler daha iyi bilirler, sermaye birikiminin yeterli olmaması. Bunun için dış kaynağa hep ihtiyaç duyarız. Neden sermaye birikimi yeterli değil Türkiye'de? Çünkü çok zaman bu kırılmaya çalıştı işte bireysel emeklilik sigortaları ve benzeri şeylerle çok da yükseltemedik. Bizim tasarruf etme alışkanlığımız yok. Hoş bugünlerde hayat o kadar pahalı hale geldi ki gelirimiz az, tasarruf edemiyoruz çok fazlasıyla. Böyle bir durum yaşıyoruz. Yani toplumun tüketimi mi öncelediği, ki bugün kapitalist toplum tüketimi çok teşvik ediyor biliyorsunuz. Tasarrufu mu öncelediği ve bunu size öğrettiği çok ilgili. İkincisi bireysel psikoloji, zihinsel haritalarımızı belirleyen. Şimdi iki tip insan var ekonomik kararları verirken. Bazıları riski çok sever. Risk almalıyım der ve onun riskin sonunda kazanç büyük olacağını düşünür. Bazıları da yani ben işte kıyısından geçeyim, bunu dokunmasın bana der. Riski almaz. Hani çok kişi belki içinizde şunu duymuştur. Oğlum memur ol, geliri belli. Hani ne fakir olursun ne zengin olursun. Geliş gidiş saatlerin belli olur, sabit bir ücretin olur falan diye. Ama mesela Antep'te bu değişik. Yani ben tabii çok eskiden beri Antep'i takip eden bir insanım. Antep tarihi boyunca girişimci yetiştirmiş. Zengin bir kentimiz. Hani ticaret yolları da buradan geçiyor tabii. Dün akşam yemekte Bahattin Aydın Güler'di değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bahattin Bey'le aynı masada otururken bunu sordum. Neden dedim böyle? Hani bu kadar çok iş adamı çıkıyor Antep'ten. Biz dedi riski severiz. Sermayemiz olmasa bile dedi borçlanır o işe gireriz. Hatta eğer hesap kitap yaparsanız dedi o iş olmaz dedi. Ama bir şekilde oluyor dedi. Hatta bugün bir örnek verdiler. Bir tekstilciden. Şimdi Antep'te sanıyorum Elti diye de bir var. Bunlar yarışıyorlar birbirleriyle. Şimdi birisi tekstilde iplik üretimi yapıyor. Bayağı yatırımı var. Fakat piyasa yeterli değil. Piyasa yeterli olmadığı için stoğa çalışıyor. Ama rakiplerinden birisinin bir makine daha aldığını öğrenince o daha fazla makine alıyor. Yani yüzde altmışını stoğa çalışan bir insandan bahsediliyor. Daha fazla üretim yapıyor. Yani zarar aslında değil mi bu o kadar? Ama öyle bir iplik krizi çıkıyor ki bütün stoklarını çok yüksek fiyattan satıyor ve kazanıyor. İşte hayatı bu riskler belirliyor.
Şimdi hayatı bu riskler belirlerken biz genellikle klasik iktisatta şöyle bir yaklaşım vardır. Bireyler rasyoneldir ve bütün kararlarını rasyonel alırlar. Nasıl? Bireyler rasyonel olduğu için kendi faydalarını maksimize ederler. Herkes kendi faydasını maksimize ettiği için de toplumsal fayda maksimize olur. Klasik teori iktisatta budur. Aslında böyle değil. Ve bunun böyle olmadığını savunan iktisatçılar davranışsal iktisat diye bir şey geliştirmişler. Şu ne, ne, heh. Davranışsal iktisat diye bir şey geliştirmişler ve bizim zihinsel haritalarımızla çok yakından ilgili. Burcu Hocam beni bu e, konuşmaya davet ettiğinde çok düşündüm. Hani zihin manzaraları falan diye. Sonra davranışsal iktisat diye apayrı bir dal olduğunu hatırladım ve bununla Nobel kazanan insanlar var. Şimdi peki ve temeli şu, insanlar ekonomiyle ilgili karar alırlarken bile her zaman mantıklı davranmıyorlar. Birçok faktör etkiliyor. Bunlardan bir tanesi çerçeveleme. Bakın size şunu söylüyorum. yüzde doksan başarılı olacaksınız. Olumlu bir cümle değil mi? yüzde on başarısız olacaksınız dediğim. Nasıl algılıyorsunuz? Algılıyorsunuz. Bir ameliyata gireceksiniz. Diyorum ki ameliyatın sonunda yüzde doksan iyileşeceksin. Peki doktor olarak şunu söyleseydim. yüzde on öleceksin. Nasıl bir psikolojiye sahip olacaktınız? Ki benim başıma geldi. Oğlum beş altı günlük falandı. Yeni doğan sarılığı, anneler daha iyi bilirler. Sınırlara gelmişti. Hacettepe Hastanesi'nde dediler ki kanını değiştireceğiz. Doktora ben de bir genç baba olarak sordum tabii ki. Bunun riski var mı? Şimdi diyor ki eğer bu daha yükselirse beynine zarar verir. Onun için kan değiştirme. Bütün vücuttaki kanı değiştiriyorlar. Bir taraftan kan veriyor, bir taraftan değiştiriyor. Doktor dedi ki yüzde bir eksi olur dedi. Korkunç bir laf değil mi bu? yüzde doksan ama, ama yüzde doksan dokuz hiçbir şey olmayacak. Ama yüzde bir eksi olur. Doktor o andaki benim tepkimi gözlerinden okuduğu için şunu söyledi sonrasında. Bugün dedi Türkiye'de trafik ışığında karşıdan karşıya geçerken bir aracın altında kalma şansınız da bu. Yani bu aslında ortalama bir insanın başına gelebilecek bir şey. Diş çektirdiğinizde de yaşanabilecek bir şey diyerek yumuşattı. Neyse bugün çok sağlıklı ve çok başarılı bir insan. Şimdi bu çerçeveleme başarı şeyi çok önemli tabii. Başka bir şey daha var. Kararlarımızı alırken kayıp korkusu. Bakın yolda iki yüz lira bulsanız sevinirsiniz değil mi? Peki iki yüz lirayı kaybederseniz üzülürsünüz. Ama bu üzüntü ve sevinç arasında büyük fark var. Dünyanız kararır. Parayı kaybettiğiniz için. İşte mesela borsada borsa endeksi düşmeye başlar.
Küçük tasarruf sahibi hemen kağıtlarını daha fazla zarar edeceğim, daha fazla kaybedeceğim kayıp korkusuyla satmaya başlar. İşte balina dediklerimizde orada gelirler ve o hisseleri toplarlar. Çok zaman da borsayı böyle manipüle ederler. Bir başka şey daha var. Tüketici davranışlarıyla ilgili. Hiç düşündünüz mü? İndirim etiketlerin niye kırmızı olur? Çünkü beynimize şunu söyler. Kaçırma. Kaçırma, bu bir fırsat. Bunun gibi birçok şey var bizim hayatımızı etkileyen. Mesela zaman indirimlemesi denilen bir şey var yine davranışsal iktisatta. Şimdi zaman indirimlemesi denilen şey şu. Bazı toplumlar uzun dönemli bakabilirler, sabırlı olurlar. Mesela Doğu Asya toplumları böyledir. Buralarda çok uzun dönem yatırımlar yapabilirsiniz. Ama Akdeniz ülkeleri böyle değildir mesela. Çok kısa zamanda sonuç bekler. Sporda bile böyledir. Ben Beşiktaşlıyım mesela. Geçen sene kaç tane hoca değiştirdik hatırlamıyorum. Fenerbahçe hiç bile konuşmak istemiyorum zaten. Yani onlar sürekli başarılı olabilecekken yarı yolda her şeyi bozuyorlar. Bir şeyde etkileyen faktör davranışsal iktisatta sosyal normlar. Bakın mesela bazı kültürlerde bahşiş vermek kültürel bir şey, rasyonel bir karar değil ki. Rasyonel olarak baktığınızda vermemeniz lazım değil mi? Cebinizde kalması lazım o paranın. Ama bazı toplumlarda kültürel bir şeydir. Mesela Kanada'ya gitseniz, bahşiş vermeseniz o çok kötü bir şey. Yetersiz bahşiş verseniz bile, verirseniz garson gelir o parayı sizden ister. yüzde yirmidir ölçü, onu vermeniz gerekir. O toplumun öyle kabul ettiği bir şey var. Bazı toplumlarda bahşişin önemi yok, bazı toplumlarda cebinize göre. İşte bazı şeyler hayatımızı, burada aldığımız bazı kararlar, yaşadığımız olgular zihnimizi, zihnimizde zihin haritaları oluşturuyor. O insan beyninin çok zaman farkında varmadığımız, zihnimizin içinde düş-, dolaşan düşünceler, belli kalıplar, belli yön levhaları bize ne kısa karar alacağımızı gösteriyor. Bunlardan birisi de enflasyon. Türkiye hani bu enflasyon belasını çok uzun zamandır yaşıyor. Tarihi boyunca neredeyse yaşamış. İşte bir iki bin bir iki bin on üç arası biraz daha rahat nefes aldığımız bir dönem oldu. Yüksek enflasyonu yaşıyoruz. İşte Arjantin biraz bundan çıkmak üzere. Arjantin'de ve Türkiye'de enflasyon yükselmeye başladığı zaman nasıl davranışlar gösterdiler insanlar? Kendi ülkelerinin paralarından kaçıp döviz tutmaya yöneldiler. Veya gayrimenkul tutmaya yöneldiler. Şimdi benim aklıma bu bazı şeyler getirdi. Birisi bunu düşünmeme, yani bunu örneğin içine almama sebep, geçen gün biliyorsunuz Suriye'de bazı değişiklikler oluyor. Bir gazeteci Kübra Par Şam'da bir alışveriş yaptı. Dört dürüm, altı kola. Seyrettiniz mi bilmiyorum. iki yüz elli bin Suriye lirası verdi. Ne yaptılar? Bak dört dürüm, altı kola. Para makinesiyle saydılar. Yani toplum bir şeyleri kaybettiği zaman Orayı düzeltmek gerçekten zorlaşıyor. Enflasyon da öyle bir şey. Böyle hani cini şişeden çıkarmak gibidir. Cini şişeyi ovalarsanız çıkar da içeriye sokmak son derece zor. Ve değişik toplumlar üzerinde değişik etkiler bırakıyor. Mesela Almanya üzerinde şöyle bir etki bırakmış. Neden ben hep şeyi düşünürdüm. Yani Almanlar hafif fiyat yükseldiğinde tüketimi kısarlar. Biz ne yaparız? Yarın fiyatlar daha yüksek olacak diye biz tüketimi artırırız. Bakın iki bin yirmi üç yılını hatırlayın. Herkes araba almaya koştu. Hatırlıyor musunuz? Tuvalet kağıdı stoklayanlar, şampuan stok-, stoklayanlar vardı. Çünkü kötü yönetildiğimiz için geçmişte her şey daha kötü olacak algısı vardı olduğu için bizim toplumumuzda yarın daha kötü olacak diye onu stoklamaya gidiyor. Almanlar şöyle bir şey yaşamışlar bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren hiperenflasyonu yaşamışlar. Şöyle sabah maaşınızı almaya bavulla gidiyorsunuz. Akşama kadar eğer o parayı harcamazsanız o inanılmaz değer kaybediyor. Sabah aldığınız ekmeği ödediğiniz fiyatla akşam aldığınız arasında büyük fark var. Ve sürekli banknotlar banknotlar basılıp duruyor. Almanların hafızası da çok önemli bir yer ayırtmış. Bu sanıyorum Versay Antlaşması'nda ödedikleri tazminatlardan dolayı ekonomiyi canlandırmak için para basmalarından sonra oluşan bir şey ve Adolf Hitler'in gelmesine sebep oldu bu. Yani dünyanın başına Adolf Hitler'i bela eden ekonomik bir şey var, ortam var. E, Türkiye'de de yüksek enflasyon döneminde biz bunun düzeleceğini düşünmediğimiz için sürekli alışverişe devam ediyoruz. Ama Almanlar buradan bir ders çıkarmışlar. Ben harcamaya devam edersem talep artacak, arz aynı, fiyatlar yükselecek. Ben onun için tüketimi kısmalıyım. Toplumların davranış biçimi çok farklı. Bunu bir televizyon konuşmasında söyleyince emekli bir büyükelçimiz, son görevi de Londra'ydı. Beni aradı, dedi ki ben bin dokuz yüz doksan beşte Bağdat'taydım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bağdat'tayım. Eşimle birlikte akşam balık yemeye çıktık. Balık yemeye çıktığımızda bildiğiniz bavula doldurmuşlar parayı. Gitmişler balıklarını yemişler. Peki bavuldaki parayı nasıl sayacaklar? Parayı saymıyorlarmış. Parayı tartıyorlarmış. Evet, işte bizim davranışsal zihinsel haritamızda çok ilgili birçok kararı almamızda bu çok önemli. Ne gibi kararları almamız da çok önemli? Şimdi bir mesela bir şeyi, bir ekonomik program hazırlıyorsunuz, bir çerçeve çiziyorsunuz. Bunun için toplumun yapısı ve kültürel normları, zihinsel haritaları çok önemli. Enflasyonla ilgili aramızda iktisatçılar var, biliyorum, sohbet de ettim. Hepimizin bildiği üç şey var. Enflasyonun üç temel sebebi var. Bir, talep. İki, maliyet. Ama çok önemli bir şey var bugün Türkiye'de yürütülmediğini düşündüğüm bekleyişler.
Şimdi yarın sizin nasıl bir ortamda bulacağınıza emin olmanız lazım. Bekleyişlerin doğru yönetilmesi lazım. Enflasyon kontrol altına alınacak. Devlet harcamalarını kısıyor falan gibi algıları yaparsanız bir şeyleri düzeltebilirsiniz mesela. Eğer toplumda tasarruf alışkanlığı varsa bazı ekonomik şeyleri ona göre dizayn edersiniz. Tüketim çılgınlığı varsa ekonomik kararlarınızı bu son derece etkiler. E bunun dışında tüketici davranışlarını düşünün. Tüketici ve reklam ilişkisi. Aslında büyük şirketler özellikle zihin haritalarımızı o kadar iyi okur ki reklamlarda bile bunları nasıl manipüle edeceklerini bilirler. Mesela eğer o toplum kolektivist bir toplumsa, Japonya gibi bir yerse aileler öne çıkar, toplum faydası öne çıkar. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde birey çıkar. Hatta birinin kazancı diğerinin kaybıdır. Son derece normal. Peki başka neyi etkiler? Başka şunu etkiler mesela. <clears throat> Bizim e, girişimcilikle ilgili bazı şeylerimizi de etkiler. Mesela Silikon Vadisi'ni düşünün. Girişimciliğe, fırsata, e, imkan tanıyan bir olanak, bir çerçeve olmasaydı bugün Silikon Vadisi, Amerika Birleşik Devletleri dünyanın teknoloji üssü olabilir miydi? Bizim gibi toplumda mesela onu yapma, bunu yapma denilen bir toplumda bu tip yatırımları yapmak son derece zor. İşte onun için birçok ekonomik kararı, aldığımız kararı zihinsel haritalarımız etkiliyor. Mesela şu resme bakın. Şimdi ekonomik kararımızı şekillendiren bir faktörden bahsediyorum. Yazıyorlar. Son üç tane. Siz de koşturuyorsunuz almaya. Ona ihtiyacınız var mı? Onu hiç düşünmüyorsunuz. Çünkü beynimize nasıl bir şey gönderiyor? İnsanoğlunun beyni yüzyıllardır kodlanmış. Kıtlıkla, onun bulunamayacağıyla son üç tane almak durumunda kalıyorsunuz. Evet. Ben konuşmamın sonuna geldim. Size bir G P S ekonomiyle ilgili bir G P S vermiş olabilirim. Ama zihinsel haritalar sadece rehber. Yolunuzu siz çizersiniz. Her şey zihinde başlıyor ve bitiyor. Kararlarımızın farkında olalım. Zihnimizi sık sık güncelleyelim. Ama üçüncüsü burada yazmadığım bir şey. Her şey birçok olayı gülerek karşılayalım. Her şeyin gelip geçeceğini unutmayalım. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Teşekkür ediyorum hepinize.